Şimdi biliyorsunuz Suriye'nin güneyinde, kuzeyinde bir harekat söz konusu. Ülkenin içerisinde daha bugün işte emekli maaşları belirlendi. Milletvekillerinin emekli maaşları belirlendi. Problemler var doğuda, güneydoğuda. Umarım düzelir. Sizce ülkenin içerisindeki bu sıkıntılar nasıl düzelir?
Öncelikle adalet olması gerekiyor tabii ki ülkede.
Adalet çok güzel. Nasıl adalet? Nasıl olur adalet?
Hazreti Ömer'in adaletinin gelmesi lazım yani en başta.
Hazreti Ömer'in adaletini peki getirecek bir siyasi bir isim aklınızda birisi var mı?
Var, olmaz olur mu? Tabii ki, tabii ki var.
Nasıl gelir Hazreti Ömer'in adaleti?
Ayakkabısı olmayan bir çocuğa ayakkabı alan, yaşlı bir kadına ev alan, otobüste hakarete uğrayan şehit ailesinin yanında duran, evladı şehit olan bir ailenin yanında olan, çocuğu katledilen bir ailenin yanında olan, sokak hayvanlarına tonlarca yardım yapan, okul için bilgisayar olmayan çocuklara yardım eden, bilgisayar yollayan, telefon yollayan, sağcının, solcunun, Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı hiç fark etmeksizin, hatta batılının, kuzeylinin, güneylisinin sevip saygı duyduğu, başına bir olay geldiğinde herkesin yardım edeceğine adı kadar emin olan biri.
Biri de yani kim bu biri işte?
Ben beni sevenleri cehennemde bile yalnız bırakmayacağım diyen dev gibi bir lider lazım. Hak yemeyen, hakkın, halkın yanında duran bir lider. Binlerce kilometre uzakta olsa bile mazlumu, garibanı düşünen, bizi bırakmayacağına inandığımız dev gibi bir lider. Devler gelir, devler gider, tek dev kalır, o da Sedat Peker. Hak ettiğin koltuğa oturmanı umutla bekliyoruz. Bir umuttur yaşamak reis.